Include ve require fonksiyonları. Include fonksiyonu P H P dosyası içine başka bir P H P dosyasını çağırmak için kullanılır. Yeni bir dosya oluşturun ve dosya içine sadece function sözcüğünü girin. Dosyayı included func P H P olarak kaydedin. Bu dosya içe aktarılacak olan dosyadır. Yeni bir dosya oluşturun ve dosyayı include P H P olarak kaydedin. Bir dosyayı içe aktarmak için include fonksiyonu kullanılır. Fonksiyon için aktarılacak dosya adını yazmanız yeterlidir. Dosyayı tarayıcıda görüntülediğinizde include P H P dosyası içinde include P H P dosyasındaki veri de gözükecektir. Sık kullandığınız fonksiyonları bu şekilde farklı dosyalarda tutabilir ve ihtiyacınız olduğunda sayfalara dahil edebilirsiniz. Bu yöntem sizi aynı kodları tekrar tekrar yazmaktan kurtarır. Require fonksiyonu da görünürde include fonksiyonuyla aynı işlemi yapar. Fakat aralarında ufak ve önemli bir fark vardır. Require işlevi sadece gerektiği durumlarda dosyayı işler. Fakat include fonksiyonu dosya kullanılmayacak olsa bile dosyayı açıp hafıza kaybına sebep olur. Ayrıca require ile çağrılan dosya mutlaka ilgili konumda bulunmalıdır. Eğer dosya bulunamazsa uygulama ilgili satırdan sonra çalışmaz. Include ile çağrılan dosya bulunmazsa bir hata oluşur fakat uygulama çalışmaya devam eder. Bunların haricinde include once ve require once fonksiyonları da bulunmaktadır. Bu fonksiyonların include ve require fonksiyonlarından tek farkı once'la çağrılan dosya kod içinde tekrar çağrılırsa es geçilmesidir.